Samsung 85QN90F, 2025 yılına damga vuran yenilikçi teknolojileriyle üst düzey bir eğlence deneyimi sunuyor. Bu televizyon, Samsung'un Vision AI platformu ve One UI Tizen işletim sistemiyle donatılmış olup, görüntü ve ses kalitesinde çığır açan özellikleriyle dikkat çekiyor. QN90F, Quantum Mini LED teknolojisiyle desteklenen Neo QLED paneliyle olağanüstü bir 4K çözünürlük sunuyor. Mini LED'ler, geleneksel LED'lere kıyasla 40'ta 1 oranında daha küçük olup, ultra ince ışık kontrolü sayesinde derin siyahlar, yüksek kontrast ve canlı detaylar sağlıyor. 128 Neural AI ile güçlendirilmiş 4K AI Upscaling Pro teknolojisi, düşük çözünürlüklü içerikleri bile 4K'ya yakın bir kaliteye yükseltiyor, böylece her türlü içerik keskin ve akıcı bir şekilde görüntüleniyor. Neo Quantum HDR Plus özelliği, parlak sahnelerde iki kat daha fazla parlaklık sunarak HDR10 Plus içerikleriyle gerçekçi renkler ve derin kontrastlar yaratıyor. Pantone tarafından onaylanmış 2030 renk tonu ve 110 ek cilt tonu ile renk doğruluğu üst seviyede. Ayrıca, Glare Free teknolojisi, iç mekan aydınlatmalarında yansımaları azaltarak her açıdan net bir görüntü sağlıyor. QN90F, 4.2.2 kanal 60 Watt hoparlör sistemiyle Dolby Atmos ve Object Tracking Sound Plus teknolojilerini birleştiriyor. Bu, sesin ekrandaki hareketlerle senkronize bir şekilde hareket etmesini sağlayarak izleyiciyi aksiyonun içine çekiyor. Örneğin, bir teknenin hareketi ekranda izlenirken ses de onun hareketini takip ediyor. AVA Pro teknolojisi, çevredeki gürültüleri analiz ederek diyalogları netleştiriyor, böylece her ortamda berrak bir ses deneyimi sunuyor. Q-Symphony özelliği, uyumlu bir Samsung Soundbar ile eşleştirildiğinde TV ve Soundbar hoparlörlerini aynı anda kullanarak daha zengin bir ses sahnesi oluşturuyor. One UI Tizen işletim sistemi, kişiselleştirilmiş bir kullanıcı deneyimi sunarken, Samsung Daily Plus platformu aracılığıyla SmartThings, Workout Tracker ve Karaoke gibi uygulamalara erişim sağlıyor. Bixby ve Alexa entegre ses asistanları, çoklu komutları algılayarak cihaz kontrolünü kolaylaştırıyor. SmartThings uygulaması, akıllı ev yönetimini basitleştiriyor. Galaxy Watch ile hareket tabanlı kontrol ve solar kumandanın çevre dostu tasarımı, kullanıcı dostu bir deneyim sunuyor. Oyuncular için QN90F, 4 adet HDMI 2.1 portuyla 4K 144 Hz desteği, düşük giriş gecikmesi ve AMD FreeSync Premium ile akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. Game Bar, FPS ve mini harita yakınlaştırma gibi ayarlara hızlı erişim sunuyor. Ultra ince Neo Slim tasarımı, her açıdan estetik bir görünüm sunarken, Samsung Knox güvenliği, kişisel verileri çok katmanlı koruma ile güvence altına alıyor. Bu TV, sinema, spor ve oyun tutkunları için ideal bir seçim olup, yenilikçi yapay zeka teknolojileriyle ev eğlencesini yeniden tanımlıyor.